Ama ne çektin o?
İyi. Anlat bakalım. Anlat bakalım kim geliyor kim gidiyor. Yeni haberlerde ne var?
Hepsi.
Köy,
Dostum uykum getiriyor, uykum getiriyor.
köye kim gelecek?
Desene uykum gel, uykum getiriyor.
Kim kum getiriyor?
Bir de içtim mi?
Ya ilaçlar uykunu mu getiriyor?
Evet.
Evet.
Küfür
Ya sen
Rapor raporu yaz, raporu yaz yok.
yeni havadisler ne var ne yok onları söyle.
Kim var şimdi? Kim yok?
Köye kim gelecek?
Ne var dayı?
Zafer dayı mı?
Evet.
Başka?
Yok. Ya ben gel gel. Ya gel gel. Gel, gel getir bana.
He.
Hamza, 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 Hamza kocası.
He. Başka?
Ya yok.
O zaman senin işler kesat.
Sen de şey getir, para kapıya girdi. Ne dersin kardeşi?
Hı.
Her şey de şarkıydı.
Muhtarlık seçimlerinde kime oy vereceksin?
Hı.
Ne demek bilmiyorum. Kime oy vereceksin?
İyi.
He? Şaban abiye mi vereceksin?
Varsa. Düşünüyorum.
Düşüneceğim mi?
Evet.
Ya şimdi kim önde sence?
Hı.
Çocuklar geldi lan.
Hı. Hı.
Anlatmıyorsun ki hayır.
Aman aman.
Sela
Ekmek, ekmek, çok içtim ben.
İnternete atacağım.
Bak şey vardı.
İnternete atacağım.
Fatih, Fatih.
He.
Çünkü var ya, onu yedim.
Ne?
Geçen ya fitil şey iş güzeldi.
Var mı birilerine selam söyle. İnternete at İnternete atacağım bunu. Kime selam söylüyor? Hadi birine selam söyle. Var mı İtalya'dan gelenlere diyeceğim var mı?
Yok.
Niye?
İşte.
İstemiyor musun sigara? Hadi la.
Gel gel kadına.
Bol bol ciğer yollasınlar.
Ha.
<laughs> İyi hadi. Bay bay yap.
Yeter.
Hadi bir güle güle yap. Tamam.
Güle güle.
<laughs>